Peki damardan tedavi almak zorunda mıyım? Ağızdan vitamin takviyeleri alsam olmaz mı? Ya da piyasaya yeni çıkmış, son dönemde popüler olmaya başlamış lipozomal gıda takviyelerinden kullansam sizin yaptığınız damardan tedavilerin yerine geçer mi? Çok sık aldığımız bir soru da bu. Cevabı da çok basit. Hayır, geçmez. Ne yazık ki. Bunları almayın demiyorum. Ama gıda takviyelerinin adı üzerinde gıda olduğunu unutmayın. Bunları biz damardan tedaviler olarak size uyguladığımızda terapötik dozlara, yani gıda takviyesi dozlarına değil, terapötik dozlara çıkacak şekilde vücudunuza veriyoruz. Dolayısıyla ilaç kadar etki edebilecek dozlarda veriyoruz. Böylece damarınıza verdiğimizden, yani bunların yararlanımı %100 olduğundan zaten etki de kaçınılmaz ve isabetli oluyor. Ancak damardan aldığınız her türlü gıda takviyesinde bağırsaklardan emilimin %5'ler ile 15'ler arasında oynadığını, mesela C vitamininde 15'leri geçmez, kurkumin gibi ya da işte zerdeçal kurkumin biliyorsunuz ya da buna benzer antioksidanlar kullanıldığında bunların %1 ila 5 arasında emilim, hatta bazen binde birlere kadar emiliminin düştüğünü unutmamak lazım. Ağızdan zerdeçal almakla, klasik tabletlerle glutatyon almakla, ağızdan lipozomal olmayanları almakla ne yazık ki herhangi bir tedavi edici doz elde edemezsiniz. O yüzden damardan tedavi almak çok önemlidir. Fakat iyilik hali kazanıldıktan sonra bunu idame ettirebilmek için ağızdan tüketeceğiniz gıda takviyeleri ve vitaminler mutlaka işe yarayacaktır. Dolayısıyla gıda ne zaman gıdadır, ne zaman ilaçtır ve bunun belirleyicisi olan doz ne zaman nasıl uygulanmalıdır? Bu konularda profesyonel destek almanızı şiddetle öneririm.